Bakın, çocuklarımızı tarikatlardan, cemaatlerden ya da siyasetin ağından nasıl kurtaracağız? Bunu sormayacağım. Biz çocuklarımızı Milli Eğitim Bakanı'ndan nasıl koruyacağız, kurtaracağız? Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay bizlerle. Merhaba.
Merhabalar Serap Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Sayın Özbay. Her gün yeni bir skandalla maalesef yayın yapıyoruz. Eğitimde ne yapmaya çalıştığını anlamadığımız bir Milli Eğitim Bakanımız var ki sadece tarikatlar, cemaatler yetmedi. Siyaseti küçücük çocukların akıllarına sokmak için hamle üzerine hamle yapıyor. Nasıl yorumluyorsunuz bir eğitimci olarak?
Evet, ne yapmak istedikleri aslında belli. Ben Yusuf Tekin'le ilgili şu ifadeyi kullanmıştım. AKP'nin gerçek yüzü. Yani AKP eğitim aracılığıyla bir toplumsal dönüşüm istiyor. Cumhurbaşkanı da sıklıkla ifade ettiği bir nesil istiyor. Bu nesil Cumhuriyet'in istediği nesil değil. Bu nesil bir teba. Sabır telkin edilebilen, şükür telkin edilebilen, haklarını aramayan, itiraz etmeyen, kontrol altında tutulabilen bir nesil istiyor. Ama siz başlığı attınız Serap Hanım. Birçok yerde şunu söylemiştim. Diyorum ki okulların eğitim yönü vardır ama bir yönü daha vardır ki en önemlisi de bu koruma yönü vardır. Çocuğu korur dedim ve siz de o başlığı attınız. Ben de bunu söylüyorum. Milli Eğitim Bakanı'ndan, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Ve velilere şu çağrıyı yapıyorum. Diyorum ki her gün evet en güvenilir olması gereken okullar ama artık öyle değil. Fiili bir işgal var. Siyasi partilerin, iktidar yandaşı ve iktidarda olan siyasi partilerin ve tarikatların adeta ideolojik bir oyun alanına dönmüş durumda. Okul alanları, eğitim kurumları, halk eğitim merkezleri.
Bu arada Sayın Özbay, şunu hemen açıklığa kavuşturalım.
Yani
Biliyorsunuz korkunç da bir sosyal medya trolleri var. Hemen başlıyorlar. Vay efendim siz milliyetçiliğe karşı mısınız? Vay efendim siz ülkücü. Hayır efendim, herhangi bir siyasi partinin okula girmesine karşıyız biz. A partisi B partisi değil. Buyurun.
bakın sivil toplum örgütü diyorlar ya, tabii ben demokratik kitle örgütü tarifini tercih ederim ama bunların ne kadarı ne kadar demokratiktir o ayrı bir tartışma. Şimdi örgütlerin devletin içerisinde, devletin denetimine, kurumlarına karşı bir sorumluluğu vardır. Ancak devletin asli görevlerini üstlenmek gibi bir görevi yoktur. Yoksa ne olur? Daha önce söylediklerini hatırlayalım. Paralel devlet dediler ya. Neden? Devletin içerisine bu kadar sokarsan sonra paralel devlet dersin ya da devletin bir uzantısı haline gelir. Okullar öğretmenlerin iş yeridir. Eğitim Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir. Din Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevidir. Hastaneler Sağlık Bakanlığı'nın görevidir. Devletin burada görev alanları vardır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir tane işi var. Okulda herhangi bir vakfın, herhangi bir derneğin, herhangi bir siyasi partinin Yeri yok. Yani bunu savunanlar siz milliyetçiliğe karşı mısınız diye yani saçma sapan bir şey. Ya okuldaki öğretmenlerimiz yurttaşlık bilgisini, cumhuriyet sevgisini, ülke bütünlüğünü, birliğini anlatamıyor da herhangi bir sözüm ona vakıfın, derneğin yapılanması mı gelip anlatacak? Öğretmen değerleri anlatamıyor da gelip imam mı anlatacak? Yani böyle bir akıl dışılık olur mu? Ama bakana sorsanız şunu söyler biliyor musunuz? Hani şeydeki meslek konuşmasını verdiniz ya, topu topu 10 tanedir dedi.
Tabii.
Sonra ne söyledi? Dedi ki biz hiçbir tarikatla anlaşma yapmıyoruz ki. Onlar vakıf dedi. Buna da aynı cevap veriyor.
Sivil toplum kuruluşu dedi.
Ama aynı zamanda şöyle toplum kuruluşu bunlar vakıf dernek diyor ve protokolleri de bunun üzerinden yürütüyorlar. Şimdi hepimiz şunu biliyoruz değil mi? Ülkü Ocakları MHP'nin bir siyasi uzantısı olabilir. Böyle bir yapılanması da olabilir. Buna bir karşı çıkan da yok. Herhangi bir siyasi partinin gençlik örgütü olabilir ama okulda işi yok. Ve vakıf adında Ülkü Ocakları bir vakıf olarak yapılanma olduğu için vakıf üzerinden anlaş. Yani bugün Milli Eğitim Bakanı'na sorsanız der ki hayır biz bir partinin gençlik örgütüye değil bir vakıfla protokol yaptık diyebilir yani. Hiç de bunu söyler.
Diyebilir tabii ki Sayın Özbay. Baktığımızda Ensar Vakfı da bir vakıftı ama çocuklara, erkek çocuklara tecavüzle yargılandılar, cinsel istismarla yargılandılar.
Tam da evet.
Hangi vakıf?
Evet, tam da bunu söylüyorum işte. Bakın vakıf dedikleri, dernek dedikleri yapıların arkasında cemaat ve tarikat, ensar, ilim yayma, en çok protokol yapanlar bunlar. Ya da Diyanet İşleri Başkanlığı ya da bakıyoruz ki evet iktidarın ya da yakınındaki bir ortağının gençlik kolu uzantıları, parti uzantıları. Yani ama mesela şuna bakalım, güncel de bir konuyu hatırlayın. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir, CHP'li belediyeler kreşler açtığında, hatta okullarda yemek vermiyorsunuz, yemek gönderelim dediğinde ne demişlerdi?
Tabii.
Sanki bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir acziyeti, yani siyasi iktidarın bir acziyeti gibi algılatılmak isteniyor. Burası siyasi propaganda yapma yeri değil demişti. Bakın yemek hakkını vermedi vaat etmesine rağmen bir belediye verdi, dedi ki hayır sen burada siyasi propaganda yapıyorsun. Kreş açtı, kendi karşılamıyor, yapana engel olmaya kalktı. Ama kendi yandaşı bir siyasi parti ise ya da kendi partisi ise ya da kendine yakın dernek vakıf maskesi takmış tarikat cemaatse okulların kapısı sonuna kadar açılıyor. Bakın Yusuf Tekin'e ve siyasi iktidara bir kez daha sesleniyorum. Hiç kimse bu ülkenin sahibi değil. Milli Eğitim Bakanı okulların, öğretmenlerin, öğrencilerin sahibi değil. Öyle her istediğinizi yapamazsınız. Anayasa var, Milli Eğitim Temel Kanunu var, insan hakları bildirgesi var, çocuk hakları var. Ya bunlar gerçekten akıl dışı ya. Yani o çocuklarla
Sayın Özbay, biz geçen hafta neyi konuşuyorduk? Kanlı kefen çocuklara götürdüler. Böyle bir tiyatro oyunu olur mu? Ya da bir çocuğun eline siyah vermişler. Manisa'daydı sanıyorum. IŞİD niye öldürüyorsun diye bir gösteri düzenlenmiş. Ya, küçücük çocuklardan bahsediyoruz.
bakın uykusu
Hepsi travmayla yetişecek, travmayla büyüyecek bu çocukların hepsi.
kesinlikle.
Gece uykusundan uyanan, ağlayan, annesine babasına ya öldükten sonra cennete gidecekmişiz, acaba ölsek mi, bir an önce cennete mi gitsek diyenler, bakın gerçekten okullarda yaşananlar çok çok tehlikeli bir boyutu bizim gözlerimizin önüne seriyor aslında. O nedenle ısrarla şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın eğitimde gerçekten fiili bir işgal var. Eğitimde gerçekten çocuklarımız pedagojik bir cinayete maruz kalıyor. Okullara, eğitime gelin sahip çıkalım. Bu kadar okullar yol geçen anı olamaz ve yani gerçekten artık biz Milli Eğitim Bakanı'ndan, Milli Eğitim Bakanlığı'nın uygulamalarından çocuklarımızı okulda korumak, takip etmek zorunda kalıyoruz. En güvenmemiz gereken yerler gerçekten çok acı. O nedenle siyasileri ve tüm örgütlü yapıları, medyayı bu konuda daha duyarlı olmaya, bu yapılanları kamuoyuna açık bir şekilde anlatıp bu maskeleri düşürmeye ve buna izin vermemeye. Bakın kimse buna, az önce siz söylediniz ya, ya milliyetçiliğe karşı mısınız? İşte dine karşı mısınız? Ya bütün okullarda, bakın bütün okullarda öğretmenlerimiz değerler eğitiminde verebilecek, vatan sevgisinde verebilecek, yurt sevgisinde verebilecek. Öğretmenin yapamadığını neyi yapacaklar yani? Ya böyle bir akıl dışılık olabilir mi ya?
Biz de okuduk Sayın Özbay, biz de okuduk Kurtuluş Savaşı'nı, biz de öğrendik. Milliyetçi kimliğimiz de gelişti. Dini yönümüzün eğitimini de din kültürü ahlak bilgisi dersinden aldık. Hiç kimse düşündükleri gibi ya eğitim sistemi bu kadar kötü bir eğitim sistemiyle eğitilip vatan millet düşmanı olmadı.
Tabii. Ama yani bunların vermek istedikleri, az önce söyledim ya, yani bir yurttaş bilinci, bir yurt sevgisini ve haklarını bir arada değerlendirebilen, itiraz edebilen, sorgulayan özgür bireyler değil. Bunlar evet bu yurtu, vatanı, bayrağı, dini üzerinde bir kontrol alanı olarak araçsallaştırarak insanlara sabır, şükür telkin edebildikleri, itiraz etmeyen, itaat eden bir tebaa yetiştirmek istiyorlar. Yoksa eğitimi bilimsel temelli yapsanız zaten insanlar kendisini, toplumunu, yaşadığı toplumu ve ülkesini sever ve onun gereklerini yerine getirir. Ama hakkını da arar. Haksızlık karşısında susmaz. Eğitimin, Cumhuriyet'in eğitim temeli de bu değil midir? Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller ister diyoruz.
Doğru.
Ama şu anda geldiğimiz tablo adeta tarikat ve cemaatlerin, iktidar partisi ve yandaşı ortağı partilerin propaganda alanına, bir ideolojik oyun alanına dönüşmüş durumda okullar. Bu yapılar istedikleri gibi okullara girebiliyorlar. Bakın her il Milli Eğitim Müdürlüğü ayrı ayrı protokoller yapıyor. Bu son protokolde Milli Eğitim Bakanlığı bakanlık düzeyinde yapmış. Yani gerçekten okulların, öğretmenlerin, öğrencilerin sahibi gibi davranıyorlar. Her bir yurttaş şunu düşünmesi lazım. Farklı düşünceden bir siyasi partinin gençlik örgütünü okula girdiğinde de size sorduğu soruyu soracak mı acaba? Ya da farklı inançtan, farklı mezhepten bir yapının vakıf dernek adında protokol yapıp da kendi çocuğuna o inancı dayattığında da aynı şeyi söyleyecek mi acaba?
Evet.
Yani o nedenle eğitim bir bilimdir.
Ve bu pedagoji bilimi çocuğun yaş ve duygu gelişimine göre nasıl yaklaşacağını bilen yetişkinler, öğretmenler eliyle yapılır. Milli Eğitim Bakanlığı eliyle yapılmak zorundadır.
Peki.
Bunun dışındaki pedagojik bir cinayettir. Gelecek için çok tehlikelidir.
Peki. Velilere de iş düşüyor tabii ki, biraz evvel söylediğiniz gibi çocuklarını korumak, kollamak, nasıl eğitimler alıyor diyerek okuluna gidip kontrol etmek velinin en önemli, özellikle şu zamanlarda içinden geçtiğimiz şu günlerde böyle bir Milli Eğitim Bakanı'na sahipken en önemli görevi. Çok teşekkür ederiz Kadem Özbay.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler.